Yapabiliyor.
Evet. Deyip kestin cümleyi.
Burada mesela şu anda arka planda bir de tepeden o kalabalığın nasıl hareket edeceğini planlamış.
Evet.
Kalabalığın arka tarafındaki fil hareketini transparan olarak gördük biraz önce. Çünkü gerçek videonun üzerine bindirerek bakıyor.
Hı hı.
Mesela şurada arka planda yeşil olan kısımda gerçek fil hareketlerini göreceğiz. Burada objeler tamamıyla, yani tabii ki gerçekten hareket eden ve animasyon olan filler. Burada bak şeyin Massive'in objeleri, evet.
Basit objesi de geçiyor. Evet.
Fillerin basit olarak objelerini buraya koyuyor. Çünkü bu arada fon hareket ediyor. Fonun tracking'ini yapmamış hali ve şimdi fon kamera hareketine göre biraz daha oynuyor.
Evet. Evet. Aha.
Dummy görevi görüyor buradaki filler. Fillerin gölgesi biraz sonra koyacağı 3 boyutlu at objesinin üzerine düşsün diye. Burada bak atın etrafında bir mask dolaşıyor sürekli.
Evet.
O mask sayesinde 3 boyutlu model içerisinden geçirebilir mesela onu. Mask hareket ettiriyor sürekli.
Hı hı.
Yine tamamını hareketli mask yöntemiyle temizlemiş.
Rotoskop tekniğiyle.
Evet, rotoskopla garbage mask dedikleri bir özellik bu şu anda hareket eden.
Hı hı.
Zaten mavi ve yeşil olarak keyleyeceğin kısımları sahnenin tamamı olarak algılamasın diye sırf etkisi olması gerektiği kısmı, hareket eden kısmı garbage mask'la buradaki gibi objenin etrafından hareket ettiriyorsun.
Hı hı.
Yine çok yapay bir masklamayla geçmiş. Burada animasyonun ilk aşamasında renk düzenlemesi yapılmadan içine konulmuş hali. Bak burada bazen at ve üzerindeki karakter karanlık oluyor atın altından geçtiği zaman.
Evet.
Burada oldu mesela. Biraz sonra yine olacak keza.
Hı hı.
Oradaki etkileşim için şimdi çok enteresan bir yöntem kullanacak. Renk düzenlemesine tekrar girilmiş.
Hı hı.
Ortak bir ton yakalanması gerekiyor ki sonradan eklediğin animasyon öyle durmasın diye.
Evet.
Ben o kısmı bulayım sana çünkü orası önemli.
Peki.